Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda durum haritası incelemesi yapacağız. Durum haritasında ne var ne yok hepsini göstereceğim. Durum haritası ölçekli bir haritadır. Burası paftasının ölçeği yazılmalıdır. Burası 2500'lük bir pafta. 2500'lük paftada 2500'lük ölçek kullanılıyor. Sol üst köşede ili, ilçesi, paftası ve ada parsel numarası yazar. Durum haritasında grid noktaları yani karelajlar vardır. Karelajların kenarına bulunduğu karelajın X ve Y koordinatlarını yazdırırız. Bizim amacımız her zaman en az veriyle en çok işlem yapmak olduğu için bakın farkındaysanız bir tanesini boş bırakıp 3 tanesinin bir tanesini çift yönlü, iki tanesini tek yönlü yazdırdığınız zaman işinizi görecektir. Firma isminizi buraya yazabilirsiniz. Burada adı soyadı düzenleyenler, belediye ise belediye, buraya çizik atabilirsiniz ya da atmayabilirsiniz. Çok önemli değil. Şurada da kadastro var. Şimdi gelelim asıl hani bizi ilgilendiren kısmına. Şimdi biz durum haritası oluştururken neler yapacağız? Önce bir komşu parsellerimiz var. Onları koyduk. Anlamamız gereken şu: 933 nolu parselin üstünde çizgi varsa burası bu parsel ölüyor demek. A, B, C, D, E, P, Y1 ve Y2 parsellere bölünüyor demek. Yani burada genel hatlarıyla yaptığımız işlemleri gösteriyoruz. Burada dikkat edilecek mevzulardan bir tanesi şudur. Farkında mısınız bilmiyorum ama ben şeyleri açmamışım. Balastroları. Balastroları isterseniz açabilirsiniz. Ama ben açmadım özellikle. Açmamamın nedeni de şudur. Paftasında eğer balastrolar açıksa, yani yeni çıkan parsellerde, yeni çıkan paftalarda daha doğrusu balastrolar açık oluyor. Ama eski kadastro paftalarında balastrolar kapalı oluyor. Yani buralar kapalı olacak. Bu pafta kapalı olduğu için. Bu balastrolar açık olan bir paftada çalışsaydım açık koyacaktım. Başka 2500'lük parselin paftanın gridlerin arası 250'şer metredir. Şuradan görebilirsiniz. 380 750, 381 tam. Onun haricinde kuzey kumumuzu mutlaka koyuyoruz. Başka dikkat edeceğimiz mevzu var mı? Var. Şu. Kadastro parselinizi tam çeviriyorsunuz. Ama kesikli çizgiyle yapmanız lazım. Yolları da aynı şekilde kesikli çizgi yapmanız lazım. Bu arada isimlendirmeyi ben A, B, C, D, E, P ve Y1 ve Y2 yazmamın nedeni şudur. P burası yeşil alan, yani parka ayrılacak kısım olduğu için ben oraya bilinsin diye P yazdım. Bunu P değil de F diye yazıp F parka terk de yapıldı diyebilirdiniz. Terkin edildi diyebilirdiniz ama benim çalışma stilim yolları Y1, Y2, Y3, parkları P1, P2, P3, ihdas varsa da I1, I2, I3 şeklinde gösteriyorum.
Buralarda yapılması gereken ilk işlem şu. Kadastrodan olan noktaları öncelikle çıkartacaksınız. Ondan sonra dönüp eğer hata yapmak istemiyorsanız, bak özellikle söylüyorum arkadaşlar, minimum hatayla iş yapmak istiyorsanız imardan çıkacak, yani şuradaki mesela noktaları göstermeniz gerekiyor. Biraz da katmanları inceleyelim. Katmanlarımızda nelerimiz var? Bakın TK dedikleri mesela benim tapu kadastro anlamındaki TK nokta dediği TK'nın noktası. TK parsel, park parsel mesela ayrı girmişim, onları gözükmek istemiyorsam. TK parselde son oluşacak parseller. Mesela şöyle göstereyim. Tüm tabakaları kapat diyelim. Bakın sadece bize vatandaşa tescil edilecek parseller çıktı. Benim çalışma sistemim bu şekilde. Kadastro da bu şekilde istiyor. İşlemi daha kolay olmak için. Mesela sadece kadastro noktalarını açtım. Sonradan oluşacak noktalara da TK nokta diye açtım. Onlar da şuralarda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de şurada var 8 nolu nokta. 8 tane nokta yani. Bunlar kadastrodan oluşacakları kadastro kısmına. Mesela şunu yazmamışız. Şunu hemen TK noktaya gelelim. Düzenle. Katman değiştir. 43 nolu noktayı kadastroya atalım. TK nokta ile PK noktanın arasındaki fark bu. Aslında ikisi de nokta dosyası ama ileriki aşamalarda göreceksiniz röle ölçü krokisi ve alan hesaplarını yaparken onları şey yapmak, ne derler? Önceden belirlemek çok işinize yarayacak. Mesela şurası imardan gelen bir nokta olsa da hattın üstüne atarak ben bunu koydum. Bunun nedeni de şudur. Yine aynı şekilde ileride göreceğiz. Bir sonraki videoda göreceksiniz muhtemelen. Röle ve ölçü krokisini yaparken alan hesaplarını yaparken eğer ben şu noktayı sonradan oluştursaydım, burası hazır fotogrametrik pafta olurken kendim üretmiş gibi gösterdim ben bunu. Aslında bu hattın üstündedir. Bunun sorgu kısmı var mıydı? Yoktu sanırım. Dur, girişte olması lazım. Dik ayak dik boy mesafe. Nokta yakalamamızı açalım. Şuradan şuna gelelim. 0.01 mesela. O da yuvarlamadan gelen, o 0.05'ten gelen bir hata. Bunları ben oluşturduğum zaman ufak tefek de olsa alan hesabı hatası yapıyorsunuz. Bu alan hesabı hatasını yapmamak için ilk başta kadastroda üretilmiş gibi gösterirseniz o noktayı Yani ilk parseli çevirirken de o noktadan geçerseniz ve sonradan oluşturduğunuz parselden de geçerseniz alan hesabınız çok kolaylaşacaktır. Kolaylaştığı için de işleminiz daha çabuk bitecektir ve kontrolü daha kolay olacaktır. Bunu tamamen kontrol mühendisinizle beraber karşılıklı teyit ederek ben bu şekilde çalışıyorum, sıkıntı olur mu olmaz mı gibisinden bazı mühendisler buna şey çıkabilir, karşı çıkabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama mantıklı olan da budur. Bunu yaptığınız zaman dengeleme hesabında hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Atladığımız bir mevzu var mı? Şu yollara özellikle yol ve içindekini yazıyorum ki belli olsun diye. Şu çok önemli değil. İleride olacağı için yazmadım özellikle. Bu tür ufak kısımlarda ben şey yapıyorum. Belli olsun diye neresi oldu. Ya buraya bir folyo hazırlayıp büyütüp göstermek gerekiyor. Ya da ikinci bir şey böyle ok çizip dışarıya alabilirsiniz. Bunu kabul ederler ya da etmezler. Etmezlerse değiştiririz. Tekrar imzalatırız. Onda problem olmaz. Komşu parsellerimizi girdik. Burası şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kaçlık yazı boyutlarınızda sıkıntı çıkarabilir. Okunaklı ya da okunaklı olmayabilir. Şimdi okunaklı olmasını istiyorsanız yazı boyutlarınızı kaçlık paftada çalışıyorsanız o boyutta almanız lazım. Yani şöyle. Şimdi buranın yazı boyutu göreceksiniz ki yüksekliği 2,5. Şimdi 2,5 yapmamızın nedeni 2500'lük paftada düzgün okunabilsin. Mesela burada şeyleri 2,5 yapmışızdır yine. Evet. 2,5 yapmışız. Bunun nedeni de şimdi buraya biz 2500'lük çıktı aldığımız zaman okunaklı gözüksün. Maksadımız bu. Başka bir şey değil. Maksat bizim okunaklı bir veri elde etmemiz. Şu paftaların ben size güzel bir sistem göstereceğim. Yan paftalarınızı, şeylerinizi, parsellerinizi yani komşu parsellerinizi almanızın çok kolay ve güzel bir yöntemi var. Onu biz bir videoda gösterip işinizi hızlandıracak bir şey yapmaya çalışacağım. Durum haritası şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.